Parçaya göre felsefe öncesi dönemde aşağıdakilerden hangisinin varlığından söz edilemez? Hint, Çin, Sümer uygarlıklarının insanlık tarihine katkılarını düşünerek buralarda felsefeye benzer düşünce sistemlerinin hiç bulunmadığını söyleyemeyiz. Çeşitli kültürlerde dini inanışın, mitolojinin, efsanelerin, düzensiz de olsa gündelik bilgilerin varlığı söz konusu olsa da felsefe olarak bunlar adlandırılamaz diyor. Nereden gelip nereye gittiğini sormuştur insan. Ancak bu sorunun yanıtı bellidir. Antik Yunan'da felsefeden söz etme sebebimiz ise verilen yanıtların insana yetmemeye başlaması, onun kendi aklıyla sorgulama yapmasıdır. Felsefeyi başlatan en temel etken nedir? Akıl temelli sorgulamadır. O halde felsefe öncesi dönemde akıl temelli sorgulama olmadığını görüyoruz. Şimdi şıklara bakalım. Kolektif bir hayal gücünden bahsedebilir miyiz? Felsefe öncesi dönemde meraktan da bahsederiz, hayal gücünden de bahsedebiliriz. O halde bu tamam. Peki çeşitli mit yani mitolojilerden ve efsanelerden bahsedebilir miyiz? Bahsedebiliriz. Peki rasyonel bir bakış açısı var mıdır? Yani akıl temelli bir bakış açısı var mıdır hocam? Yoktur. O halde cevap Ceyhan mıdır? Kesinlikle. Diğerlerine de bakalım. Merak ve anlama isteği var mıdır? Vardır. Ama bu mitoloji temelli olabiliyor, dini inanış temelli olabiliyor. Sonuçta var mı? Var. Pratik değeri olan bilgiler var mı? Var. Nereden çıkarıyoruz? Gündelik bilgilerin varlığından çıkarıyoruz. O halde cevap Ceyhan'dır. Parçada felsefenin ortaya çıkışındaki hangi etken üzerinde durulmuştur? Yunan mucizesi kavramı bilim ve felsefenin mucizevi olarak eski Yunan'da ortaya çıktığını savunanların ileri sürdüğü bir varsayımı anlatır. Bu ifadenin yanlış olduğunu düşünen felsefe tarihçileri Yunan düşüncesinin gelişimi üzerine çalışmışlardır. Onlara göre ticaret sebebiyle ekonomik refah içerisinde yaşayan Yunanlar başka uygarlıklarla sürdürdükleri ticari ilişkiler sayesinde farklı kültürleri, dinleri, yaşantıları görmüş, yeni bilgiler edinmişlerdir. Örneğin Fenikelilerden alfabeyi, Mısırlardan geometriyi, Babillerden astronomiyi öğrenmişlerdir. Yani felsefenin eski Yunan topraklarında gelişmesi bir mucizenin sonucu değil, bir bilgi aktarımının, bir kültürel etkileşimin sonucudur. Bahsedilen, üzerinde durulan etken net olarak kültürel etkileşimdir. Cevap da Bursa'dır.
Parçaya göre bilim ve felsefenin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Felsefe dersi alan bazı öğrenciler felsefenin ve bilimin çok farklı alanlar olduğunu düşünürler. Bilim ile felsefe arasında hiçbir benzerlik yok mu diye sorarlar. Akıllarındaki yanıtı duymayı bekleyerek ben de onlara Hubble'ı anlatırım. Yaşadığı dönemde evrenin Samanyolu galaksisinden oluştuğuna ve sabit büyüdüğüne inanılırken Hubble'ın başını kaldırıp gökyüzüne bakması ve görünenin ötesini merak etmesi bilinenin yanlışlığını göstermiştir. İşte bu felsefenin beslediği en önemli kaynaktır. Bir çocuk gözüyle dünyayı anlatmaya çalışmaktır felsefecinin işi. Yani nedir? Olanı olduğu gibi kabul etmemektir. Meraktır, sorgulamaktır, eleştiridir felsefe hatırlarsanız. O halde bilim ile felsefenin ortak özelliği nedir? Eleştirel olmadır. Burada akılcılıktan bahsetmediği için rasyonel olmayı eliyoruz. Evrensel olmaktan bahsetmediği için eliyoruz. Refleksif yani biriken bir düşünce olduğunu söylemediği için eliyoruz. Bütünsellikten de bahsetmedik. Cevap net olarak eleştirel olmadır. O yüzden Bursa'dır. Aşağıdakilerden hangisi parçada adı geçen yanıtlardan biri değildir? İnsanlığın gelişimine bakacak olursak ilerlemenin bilincin donanımlı hale gelmesiyle mümkün olduğunu görürüz. Karanlık bir yolda yürüyen insana görme gücü veren, yolu aydınlatan felsefe olmuştur. Akılcı düşünme ile bilimlerin yolunu açmış, insanı bir değer olarak konumlandırarak tarihe yön vermiş, yaşamın anlamını sorgulayan zihinlere ışık olmuştur. Felsefe ne işe yarar sorusuna verilecek onlarca yanıt vardır. Bakalım hangisi onlardan biri değildir? Adana insanlara eleştirel bir bakış açısı kazandırır mı? Kazandırır hocam. Farklılıklara hoşgörüyle bakmamızı sağlar mı? Sağlar. Bilgi ve değerleri sorgulamaya teşvik eder mi? Eder. Düşünme dünyasına yön verecek değişmez bilgiler ortaya koyar mı? Koymaz. Felsefe yolda olmaktır. Felsefe bilginin peşinden koşmaktır. Değişmezi aramıyoruz zaten. Cevap net olarak Denizli'dir. Buna göre felsefenin ilk döneminde ortaya konan düşünceler aşağıdaki alanlardan hangisine aittir? Felsefenin ilk dönem konusunun merkezinde doğa vardır. Tüm varlıkların ortak bir ana maddesinin olup olmadığı, varsa bunun ne olduğu, evrende değişim olup olmadığı, evrendeki çokluğun gerisinde birlik olup olmadığı gibi sorulara ilk filozoflar tarafından verilen yanıtlar felsefe tarihinin başlangıç konularını oluşturmaktadır.
Doğa ve varlık varsa nereye gidersin hocam? Ontolojiye giderim. Çünkü ontoloji varlık felsefesidir ve felsefenin ilk konusu da varlıktır. Etik nedir hocam? Ahlaktır. Estetik nedir? Sanattır. Metafizik fizik ötesidir. Peki epistemoloji bilgidir. Cevap da Denizli'dir. Parçadan yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mısır ve Mezopotamya'daki dış dünyaya ilişkin bilgi toplama aşamasında uzaklaşılarak evreni açıklamaya yönelik akılcı düşünceler geliştirme geleneği Antik Yunan'da başlamıştır. Olguların mitolojik unsurlara başvurmadan doğal nedenlerle açıklanmaya başlaması yeni bir doğa tasarımının onu açıklamaya yönelik yeni bir anlayışın başlangıcını oluşturmuştur. Dünyayı oluşturan ana maddenin ne olduğunu sorgulayan ve doğa filozofları adı verilen düşünürler su, hava, ateş gibi somut nedenleri ana madde olarak kabul ettikleri için açıklamalar geliştirmişlerdir. Peki Mısır ve Mezopotamya'da ne olmuş? Daha çok mitolojiyle, efsaneyle, dinle açıklanmış. Antik Yunan'da ise doğal nedenlerle, somut nedenlerle açıklanmıştır. Şimdi şıklara bakalım. Dış dünyayı anlamaya yönelik çabalar Antik Yunan'da mı başlamıştır? Hayır hocam, Mısır ve Mezopotamya'da da varmış. O halde buna ulaşamayız. Ama devam edelim. Doğayı doğal nedenlerle açıklamak düşünce tarihi açısından önemli bir adım mıdır? Evet hocam. Doğa filozofları ana maddenin ne olduğunu sorgulamışlar mıdır? Sorgulamışlardır. Antik Yunan düşüncesinin öncekilerden ayıran durum nedir? Rasyonel düşünme biçimidir. Yani akılcı düşünme biçimi midir? Evet hocam. Peki Antik Yunan'da doğa filozoflarından önceki dönemlerde varlık mitolojik unsurlarla, efsanelerle açıklanmaya çalışılmış mıdır? Evet. Kimde? Mısır ve Mezopotamya'da. O halde buna da ulaşılabilir. Cevabımız net olarak Adana'dır. Aşağıdakilerden hangisi Heraklitos'un varlık görüşüne uygun değildir? Heraklitos varlığı oluş süreci içerisinde açıklar. Ona göre evrende her şey karşıtıyla beraber onunla çekişme halinde vardır. Karşıtların içinde eridiği bir birlik olan ateş ise tüm varlıkların ana maddesidir, arkesidir. Karşıtlar arasındaki çekişme bize değişim olarak görünür. Bu değişim başıboş değildir. Bir ilkeye bağlı olarak gerçekleşir. Bu da değişim yasası olan logostur diyor. Şimdi ulaşılamaz olanı bulalım. Varlık sürekli dönüşür, değişim içinde midir Heraklitos'a göre? Evet hocam. Peki rastlantısal mıdır? Değildir hocam. Peki varlık birbirini tamamlayan karşıtlarla açıklanabilir mi? Açıklanabilir. Bakın burada net olarak söylüyor.
Peki evrende değişime kapalı tek mutlak bir varlık var mıdır? Hayır, adam diyor ki değişmeyen hiçbir şey yoktur. Değişmeyen tek bir şey varsa o da değişimin kendisidir. O halde cevap da net olarak Denizli'dir hocam. Verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Felsefe ontoloji ağırlıklı bir düşüncenin üzerinde yükselmiş midir? Yükselmiştir. Arke problemi felsefenin ilk ve en önemli tartışma alanlarından biri olmuş. Felsefe tarihinin ilk örnekleri de bu dönemde görülmüş müdür? Görülmüştür. Peki arke problemini ilk başlatan ve su olduğunu söyleyen kişi Thales midir? Thales'tir hocam. Devam ediyorum. Varlığı açıklamada ilk unsurun atom olduğunu söyleyerek materyalizmin ilk temsilcisi Demokritos mudur? Evet hocam. Peki Thales, Heraklitos, Demokritos gibi varlığı tek bir unsurla açıklayan düşünürlere monizmin temsilcisi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Empedokles'i de peki dualist olarak mı düşünürüz? Hayır. Çünkü o diyor ki toprak, hava, su ve ateş varlığın ana maddesidir. İkiden fazla etkenden bahsettiği için pluralist olacaktı. Dualizm ikiciliktir. Dolayısıyla bu olamaz. Net olarak cevabımız 5 yani Edirne olacak. Parçadaki görüş aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? Ona göre evren doluluk ve boşluktan oluşmuştur. Dolu kısım bölünemeyen atom adı verilen parçalardan meydana gelmiştir. Atomlar yalın ve ölümsüz olmak bakımından aynı olsa da biçimsel olarak farklılıklar gösterirler vesaire vesaire vesaire. Neden? Evrenin ana maddesinin atom olduğunu söyleyen kişi kimdir hocam onu soruyorsa direkt olarak Demokritos'a gidersin. Eğer evrenin ana maddesi su deseydi Thales'e giderdik. Heraklitos deseydi ne diyecektik? Ateş olmasını bekleyecektik. Anaksagoras tohumdur hocam. Empedokles toprak, hava, ateş ve sudur. Cevap da Bursa'dır.